Pat diye çakarım. Tamam mı?
Tamam, bir daha yapmayacağım.
Hı. Ağlamayın. Çok üzgünüm.
Evet. Ya keşke böyle yapmasaydı. Kardeşler bakıcı olmasaydı.
Anneleri geldiğinde. Kardeşim akşam oldu.
Hala annem gelmedi.
Ay biz girelim. Ay ben şu çocukları çağırayım. Çocuklar.
Efendim.
Ne yapıyor ya? Bakıcı. Ben de bilmiyorum. Sessizce izleyeyim. Gelin sizi döveceğim.
Ya, hayır dövemezsin.
Döveceğim.
Ya dövme.
Döverim ben gidiyorum. Pat pat put put put.
Lütfen yapma.
İnanmıyorum. Ben de. Ay neyse ben tuvalete gireyim. Ay siz burada mıydınız? Ben sizi görmedim, pardon. Şimdi spot. Ay düşüyorum. Anne. Artık o yok.
Evet anne. Az kalsın bizi tuvaletten aşağı atıp sifona çekecekti.
Of, çok kötü biri.
Ne oluyor, acılarınız güzel geçti mi?
Çok güzel geçti. Hadi şimdi uyumaya. Ah, zaten uykumuz da geldi.
Nom nom nom.
Biz de uyuyalım hayatım.
Nom nom.